Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon öğretmeni CANTÜRK Hoca. Ovacık Direksiyon Eğitim Alanı'nda Satı Hanım'la ilk dersimizde iki dubarası park yapacağız. Bir defa öğrenir gibi olduk, şimdi uygulamaya geçeceğiz. Değil mi?
Evet, geçiyoruz.
Korku var mı Satı Hanım?
Yok.
Yapacağız değil mi?
Yapacağız.
Bakalım doğru ya da yanlış. Biz iyi uygulayalım.
Evet.
Ben çok korkuyor, o korkmuyor. O şekilde öğreneceğiz. Hiç tereddüdüm yok desem herhalde yok. Değil mi? Evet, Satı Hanım'ı izleyelim. Başlayacağız. Hazır mısın?
Başlayalım. Evet.
Ben de hazırım. Hadi bakalım, iyi seyirler arkadaşlar. İki dubarası park ilk defa sonuç ne olacak? Videoda hep birlikte izleyelim. Beğeni yapıp abone olup desteklerimizi, kendinize iyi bakın. Başlayalım. Evet arkadaşlar, iki dubarası parka başlıyoruz. İlk önce her zamanki gibi alanımıza düz olacağız. Direksiyonumuzun düz olduğundan emin olacağız. Net olacak, net olacak. Tamam mıyız? Sıkıntı var mı?
Yok.
Yok. Her şey tamam. Başlangıç dubamızı yanımıza aldık mı Satı?
Aldık.
Aldık. Burada değil mi başlangıç dubamız? Bu duba nereye gelecek arkada?
Arkadaki kelebek camı.
Aynen, arkadaki kelebek camımıza gelecek. Sonra kaldırım dibindeki dubamızı göreceğiz. Şu kaldırım dibindeki duba. İleri gitmek için ilk önce hangi kontrolü yapıyoruz? Bakıyoruz. Evet, vitesi.
Bire.
Bir de mi?
Evet.
Aferin. O zaman ne yapacağız? İleri gideceğiz değil mi? Ne yapıyoruz? Ne öğrendik? Freni bırak, debriyajla dizden oyna değil mi? Gözümüz nerede olacak Satı peki? Dubamızda.
Dubai.
Hadi bakalım, dubamıza bakıyoruz. Debriyajla Satı Hanım ilerliyor. Debriyajla da yumuşa. Acele etmesin şöyle ve sertçe duracağız. Bekle. Geldi mi yerine? Ucu bilmiyorum. Söyle.
Evet, geldi.
Bak, biraz daha varsa var.
Biraz gitsem aslında daha iyi olur.
Ben senin açından farklıyım.
Tamam.
Tamam mı? Duruşu yapıyoruz hemen. Fren sert. Şimdi arkadaşlar başlangıç dubası şu şekilde görünüyor değil mi Satı?
Evet, görüyorum.
Gayet güzel. Direksiyonumuzu nereye kıracağız şimdi? Hangi yöne gidiyorsak?
Sağa.
Kır bakalım. Sağa kırdık. Tam sağ. Tamam. Tam sağa kırdık. Gözümüz hangi aynada? İlk önce bakıyoruz.
İlk önce buradan.
Evet, ilk önce orada. Nerede? Aynanın dibinden kaldırımdaki dubamızı göreceğiz. Kontrolleri yapar mısın? Ora anlaşıldı. Direksiyon kırıldı. Başka ne yapacağız? Neyi takmamız lazım? Vitesi.
Vitesi bir de.
Evet. Nereye takacağız peki şimdi?
Geriye takacağız.
Evet. Sert şoför ol. Aferin. Net. Evet. Vitesi neye aldık?
Geriye aldık.
Geriye aldık arkadaşlar. Direksiyonu sağa kırdık. Evet Satı. Freni bırak. Debriyajla oyna dizden. Frenle işimiz yok değil mi?
Evet.
Aynen. Ne zaman?
Frende de.
Duracağımız zaman sert. Hızlanınca neyle kesiyordun ayağını? Debriyajla.
Debriyajla.
Aferin. Çok güzel hareket Satı. Ayak hareketlerini görüyoruz. Nazikçe. Çok iyi. Duban gelince söyle. Ve sert. Okey mi?
Okey.
Tamam mı? Bak şimdi ne oldu? Kaldırım dibindeki duban göründü değil mi?
Evet.
Şimdi direksiyonu kaç sayacaktık?
1,5.
Say. Bir yarım, bir tam tur. Gözümüz nerede şimdi?
Buradan sol yapacağız.
Hadi bakalım. Şimdi düz geliyoruz.
Sol yapacağız.
Gel bakalım.
Düz geliyoruz. Aynamızın arkadaşlar arka kısmının ortaya geçmiyoruz. Okey? Hadi gel bakalım Satı. Evet. Duba geliyor. Arka kısmına otursun. Geçmeyeceğiz ama. Tamam mıyız? Geldi mi?
Geldi.
Direksiyonu şimdi nereye kıracağız? Tam sağydı. Tam sola kıracağız değil mi şimdi? Kır. Kır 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 kır. Okey miyiz? Satı debriyajla oynayacağız. Hadi. Freni bırakalım. Debriyaja bir çöker misin? Şimdi başlıyor muyuz? Debriyajla oynayalım. Elleme freni. Hadi paralellik yakala bakalım. Bekliyoruz. Aferin. Çizgiye basıyor değil mi? Çok güzel. Yakala paralelliği. Yakala, yakala, korkma. Ve paralel olsun. Endişe yok. Mükemmel. Bak şimdi. Gördün mü? Paralel miyiz? Çok iyi paraleliz değil mi hem de? Harika ayar. Anlaştık. Hadi bakalım çıkış işlemi yapıyoruz. Ne yapacağız? Vites 1.
Vitesi 1'e alacağız. Şunu da
Çok doğru. Evet. Solda kırılı bıraktın zaten. Oradan çıkacağımız için.
tamam.
Peki bir de ne var?
Sinyalimizi.
Yaktık. Çok güzel. Hadi komisyon alacağız Satı. Nerede duracaktık? Komisyon alınca biliyorsun. Debriyajla gidiyor Satı Hanım. Fren ellemiyor ve duracağız şurada. Bindik mi Satı şu anda? Bindik. Direksiyonu düzledin değil mi? Aferin sana. Çıkıyor muyuz? Nereye bakacağız göster. Aynadan kafayı değil. Sadece kafayı beden olarak çeviriyoruz. Gördük mü sol taraftan? Debriyajla gidiyoruz ve kıvrılmaya başlayalım. Hadi Satı bakalım. Düzelt kendini yola. Hem sağa doğru kıvrıl Satı Hanım. Evet, çevir direksiyonu sağa doğru bakalım. Çevir çevir, korkma. Sağdan devam edeceğiz. Sağdan. Aferin. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Çok güzel. Devam edelim. Burnumuz düzlenince takip edelim öndeki aracımızda. Ve iki dubası park ne oldu? Bu şekilde bitmiş oldu. Acele yok değil mi? Evet arkadaşlar, Satı Hanım iki dubası parkı ilk dersinde bu şekilde yaptı. Zorlanacak bir şey var mı Satı?
Yok.
Endişe yok. Kral kimmiş bizde? Pedal olarak hangi pedal?
Debriyaj.
Debriyaj değil mi? Debriyaj pedalının korkuya gerek var mı?
Yok.
Yok. Arkadaşlar Satı Hanım'ın diğer videolarını zaten araç tanıtımla, debriyaj kullanımı, vites nasıl atılır bunları gösterdik. Bunları paylaştım. Bunları da izleyebilirsiniz. İlk derste korkunuz olmasın. Önemli olan debriyajın hükmetmeniz gerektiğini ve acele etmemiz gerektiğini biliyoruz. Şu anda biz onları oturtturduk ve ilk derste çok rahatız.
Evet.
Parkurumuzu attık. Bir dahaki sonraki haftaki dersimizde de inşallah bunu canlı olarak tekrar görebileceğiz. Değil mi?
Evet hocam.
Endişe?
Yok.
Bende de yok. Yoktu galiba. Öyle sanıyorum.
Yoktur hocam.
Yoktur değil mi? Kemeri taktığımdan belli zaten. Ben şehadet getirmiştim, hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Sana da sınavda başarılar. İnşallah bu eğitimleri en iyi şekilde ilerleyeceğiz ve sonuca gideceğiz değil mi? Bir sıkıntımız var mı?
İnşallah hocam. Yok.
Soru işaretimiz kalmadı değil mi? Evet, ben direksiyon öğretmeni CANTÜRK Hoca arkadaşlar. Ovacık direksiyon eğitimi alanından Ankara'dan sizlerle beraberdik. Satı Hanım'ın dersindeydik. Hepinize sınavda başarılar, iyi eğitimler, iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Esen de kalın. Sen de kendine iyi bak. Görüşürüz Satı Hanım.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.